Neyse arkadaşlar. Videoda kanalıma abone olmayı unutmayın. Olmasınız da olur. Bence şey yapmayacaksınız ama yine de atarsınız diye düşünüyorum. Şöyle gidelim. Video bir saniyeliğine durdurdum. Arkadaşlar daha fazla oyun videosunu gelmek istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle. İçin zaten adam öldürürüz. Görev de yapabiliriz ama adam öldürmek daha eğlenceli olur. Görevi kapat. İstemiyorum. Görev istemiyorum. Arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için yani ne yapmam olduğunu bilmiyorum. O yüzden yani birazcık şey olabilir, ne desem, işte sıkıntı olabilir. O yüzden bile suçlamayın. Daha yeni başladım. Şuraya gidelim. Bakayım bir görev açılmış. Yanlış oldu. Arkadaşlar bu arada 100 like gelirse böyle bayağı yüksek videolar gelecek. Veya eğer 200 like falan gelirse şey yaparım. Brawl Stars çekerim. Ama eğer arkadaşlar 1000 gelirse hesap çekilişi yaparım. Güzel hesaplarım var. Brawl Stars'ı zaten ben oynamıyorum. O yüzden ben de YouTube... Ya burası mıydı? Şurası değil. Burası mı? Burası mı? Abi bizim oraya gitmemiz gerek. Ben yanlış köprüye mi geldim? Neyse arkadaşlar bir sıkıntı olmuştu. Ona bakacağım şimdi. Ay. Hepinize arkadaşlar bugün Multicraft'taki bir tane server'da bankayı soyacağım. Ve şu an soyacağım da ama şu kapıyı bir açayım. Sessiz gideceğim.
Şurada bir yerlerde. Şurada bir yerlerde. Benim gitmem gerekiyor. Banka neredeydi? Banka şuralarda bir yerlerdeydi. Tam gördüm. Banka şurada. Banka burada ve oraya gideceğim. Banka mı? Banka merdiveni vardı. Buralarda bir yerlerde. Evet. Tamam geldik. Şimdi buradan çıkıp bankayı soyacağım. Arkadaşlar güvenliğe şey yapmamam gerekiyor. Belki de güvenlik burada değildir. Banka sahibi de değildir. Bankaya hemen soyup gitmem gerekiyor. Bir dakika. Abi ben buraya nasıl soyacağım? Geliyor. Kimdi? O kimdi? Ne oldu ya? O kimdi? Ay evet güvenlik. Hemen bankayı soyacağım. Bu bankanın kapısı da açık. Bankanın kapısı da açık. Buradaki şeyler çalacağım. Şöyle hemen zümrüt. Oo, zümrüt. Abi zümrüt varmış. Yeter, yeter. 300'de kal, 300'de kal. Şu kadar yeterli. Bu kadar yeterli olur. Şimdi gideceğim. Video bitir.
Neyse, sonra gelip paralar nerede falan diyecekler. Sonra ben neyse arkadaşlar, ben evime gidip bu güzel şeyleri evime koyacağım. Zümrütlerimizi eve koyacağım. Ne güzel bankayı soydum lan. Zengin oldum. Benim... Lan neden bu kadar şey yapmışlar? Selam. Şuradan merhaba yazalım. Şuradan merhaba. Haba. Yanlış yazdım. Merhaba. Merhaba, tamam. Bankayı soydum. Banka sahibi de şaşırdı. <laughs> Ne güzel bankayı sordum. Niye oldu? Benim evim nerede? Evim nerede lan? Eyvah, güvenlik, güvenlik. Lan benim kaçmam gerekiyor. Hayır. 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 Kaçmam gerekiyor. Hayır, kaçmam gerekiyor benim. Hayır. Güvenlik çağırdı. Abi benim ormandan bayağı uzaklaşmam gerekiyor. Şurada saklanayım ben. Ama benim saklanmam gerekiyor. Acil evime gitmem gerekiyor. Çabuk, çabuk, çabuk. Şurada saklanabilirim. Burada suyun içinde birazcık yüzeyim. Yani şurada bir mağara olacak. Orada saklanayım. Mağara, mağara, mağara. Nerede, nerede, nerede? Aman, bu ne olacak? Ay, kaçmam gerekiyor. Kaç, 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 kaç. Hadi, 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 hadi. Kaçmam gerekiyor. Kim? O kimdi? Eyvah, beni arıyor. Abi ne yapacağım ben? Evinde gidip saklamam gerekiyor. Beni bulamaz sence? Ay.
Arkadaşlar bankacı beni tehdit ediyor. Kedimi öldürdü suikast. Ulan öldürürsen. Gel lan buraya. Öldüremezsin. Ben de kendime yeni bir suikast yaparım lan. O neydi lan? Ne geliyor bana? Zümrütlerde bulmuş. <gasps> Banka sahibi. Güvenlik. Abi benim kaçmam gerek. Aa, benim şey evim. Burada sığınabilirim. Ne? Abi öldürdü mü bu? Lan ne vuruyorsun lan sen? Lan sen ne vuruyorsun lan? Gel lan buraya. Ne? Öldürdü mü? Neden? Abi neden öldürdü? Ben şu an böyle bir şey yazdım. Tamam geri vereceğim. Hatta ben bunları vermeyeyim. Vereyim. Tamam vereceğim hadi. Gel atıyorum sana. Hadi gel gel barışalım. Hadi gel oğlum barışalım. Barış istiyorum. Barış. Oğlum bunu mu bana ya? Neden vuruyorsunuz? Al. Tamam hadi al. Al. Şimdi olsun. Bırakacaksın mı beni? Al senin olsun. Neyse arkadaşlar. Kapatayım videoyu. Neyse arkadaşlar bankayı soyduk ama elmasları geri aldım. Neyse ben kedime bakacağım. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Öldürdü mü? Bana öldürdü mü kedimi? Lan ben nereye? Büyük ihtimalle öldürmemiştim. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hadi bay bay.